Merhaba, bugün Beefeater Gin'le Beefeater Fit Oxford kokteylini yapacağız. beş altı yaprak fesleğeni güzelce bir hava tokmak yardımıyla beraber bardağımızın altında eziyoruz. üç C L kadar taze limon suyu ekliyoruz. Daha önceden yapmış olduğumuz şeker şurubundan bir buçuk C L kadar koyuyoruz. Bilerek tokmağı çıkarmadım içinden. Böyle damarına yapış, damardan akan yağlar tokmağa yapışıyor bazen. Onun için limon suyuyla beraber tekrar içine aktardım. altı C L kadar Beefeater cin koyuyoruz. Bol buz ile soğutma işlemine başlıyoruz. Rengi falan birazcık daha böyle cam yeşiline döndü. Çok az daha buz ekleyip birazcık da tonik ekliyoruz. Bir parça da fesleğenle beraber servis edebiliriz.